G C M Yatırım Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci karşımızda. Günaydın Tuğberk Bey.
İlke Hanım, günaydın, sağlıklı günler dilerim.
Öncelikle borsayla başlayalım mı hızlıca? Borsada endeks değişimi e, önemli tabii yatırımcılar açısından da bugün bir değişiklik olacak.
Evet.
E, bu bir sadeleşme adımı olarak nitelendirildi. E, bekliyorduk bunu e, artık gerçekleşmesi, uygulanması açısından. Bunun bir etkisi olur mu veya en azından yatırımcı nezdinde belki şunu söylemek gerekir mi? E, şirket değerlerinin bu anlamda bir değişime uğramayacağını belki vurgulamak gerekir mi? Siz neler söyleyeceksiniz bu değişim için?
Borsa İstanbul'da yeni bir dönem başlıyor bugün itibariyle. Endeksten çift sıfır atılıyor. O yüz yirmi binlerde alıştığımız endeks artık bin iki yüz seviyesinde olacak. Belki ilk başlarda bu gözün ve dilin alışması, telaffuz etmek biraz zor olacak.
Doğru.
Ama değer tarafında bu herhangi bir etki yaratmayacak. Tamamen bir fiyatlama algısı ki zaten bu da davranışsal finansta sol hane etkisi. Yani alıştığımız o yurt dışındaki bir dolar değil de sıfır nokta doksan dokuz sent fiyatlamasında psikolojik olarak bir ucuzluk algısı yaratıyor. Ama bu tek başına endeksi yukarı yönlü taşıyacak bir momentum veyahut da katalist yaratma e, ihtimali değil.
Doğru.
Fiyatların ucuzluğundan dolayı hareket devam edebilir. Ama endeksin genel bütününde değerleme tarafında yurt dışı tarafta S and P beş yüz endeksi önemli. Orada üç bin iki yüz seviyesi üzerinde kalıcı olacak mı? Yurt içi dinamiklere baktığımız zaman da zaten finansal sonuçlar ikinci çeyreğe ilişkin açıklanmaya başladı. Arçelik ve T A V bilançolarını gördük. Bankalar burada önder olacak ve endeks içinde bin iki yüz seviyesinin üzerinde kalıcı olup olmayacağı genel bant olarak da bin yüz elli bin yüz seksen bölgesindeki hareketini takip edeceğiz.
Evet, dilimiz bakalım nasıl alışacak biz de merak ediyoruz ama hep beraber yaşayacağız bugün itibariyle. Peki e, hemen o zaman ben bir altın demek istiyorum. Çünkü altında eminim izleyicilerimiz merak ediyor.
Evet.
Yön neresi olacak? E, bir miktar aşağı doğru bir hareket beklenebilir mi? Geri çekilme olabilir mi? Yoksa bu seviyelerden de alım yapılmalı mı? E, en çok merak edilen şeylerden bir tanesi bu. Tabii Amerika-Çin gerilimi var, virüs endişeleri var. Tekrar bir ikinci dalgayı yaşıyor muyuz veya iyileşmede ivme mi kaybettik? Bunlar konuşuluyor. E, bunun etkisiyle altında da yönelim e, artmaya devam ediyor. Dolar endeksinde de gerileme var tabii, bunu da söylemek lazım. Ama e, altında hala alım fırsatı var mı sizce veya neler öngörüyorsunuz önümüzdeki dönem için?
Altın için aslında tüm faktörler destekleyici yönde devam ediyor. Fed'in bilanço tarafında yedi trilyon dolar seviyesi devam ediyor. Virüse ilişkin ikinci dalga endişeleri devam ediyor ki hala birinci dalganın bitmediğini görüyoruz. Dünyadaki vaka sayısı on altı milyonu aşmış durumda. Bu virüse bağlı olarak da ekonomik aktivitenin V şeklinde toparlanma ihtimalinin oldukça zayıf olduğu anlaşıldı. Zaten piyasada sınırsız bedava bir para imkanı vardı. Para tüm yönüyle altına yönelmeye devam ediyor.
Fiyatlama tarafında bin sekiz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket ihtimali devam edebilir. Nereler devreye girebilir yukarı potansiyelde? bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli sekiz bölgeleri ki fiyatlamaya baktığımız zaman da hala yukarıya bir potansiyel ihtimali devam ediyor ve piyasanın istediği, beklediği veyahut da o kafasına yer etmiş olan iki bin dolardaki psikolojik seviyeye doğru bir ulaşma ihtimali olabilir.
Ee, evet, oraya doğru sanki ilerliyor. Herkesin acaba bu sene iki bin doları göreceğiz mi endişeleri galiba, daha doğrusu beklentileri belki de e, sizin dediğiniz doğrultuda gerçekleşebilir. Peki e, şimdi geçtiğimiz hafta Merkez Bankası faizde bir değişiklik yapmadı. E, size de soracağım. Geçtiğimiz hafta da uzmanlara sordum. Bundan sonra yılın geri kalanı için Merkez Bankası'ndan bir faiz değişikliği bekliyor musunuz? Bekliyorsanız ne kadar bekliyorsunuz? E, çünkü tabii parasal genişleme bir yandan ama faiz konusunda özellikle Merkez Bankası'nın bu hafta enflasyon raporu açıklanacak. Yılın üçüncü enflasyon raporu Nisan ayında yüzde yedi virgül dörde çekmişti yıl sonu enflasyon beklentisini. Şimdi bu enflasyon beklentisini bir yukarı yönde revizyonda olabilir mi? Bunların hepsini bir değerlendirelim isterim.
Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda G C M Yatırım Araştırma ekibimle beraber iki bin yirmi yıl sonunda belirtilen yedi nokta dört enflasyon tahmininde yukarı yönlü bir revizyon bekliyoruz. Buradaki kilit nokta para politikasının ana omurgası enflasyona dayandığından dolayı enflasyonda virüsün talebi ve ekonomik aktiviteyi yavaşlaması, yavaşlatmasına rağmen düşük çift hanelerdeki çekirdek ve manşet enflasyon Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsünü sonlandırmış durumdadır. Enflasyon çift hanelerde kalmaya devam ettiği sürece Merkez Bankası'ndan herhangi bir faiz indirimi beklemiyoruz. Ne zaman tekrar faiz indirim döngüsü başlayabilir? Yurt içi ve yurt dışı konjonktürün imkan vermesi ve enflasyonun tek hanede, yani düşük tek hanelerde olması durumunda Merkez Bankası tekrar bir faiz indirimine başlayabilir ama bu seferki oldu da enflasyon ileri dönemde tek haneye doğru evrildi. Buradaki olabilecek faiz indirimleri de yirmi beş veyahut da elli baz puanla sınırlı kalabilecek, belki bir sinyal etkisi yaratacak şekilde devreye girebilir.
Peki hemen çok kısa o zaman sorayım. E, yıl sonu enflasyon raporunda, yıl sonu enflasyon beklentisi raporda nereye doğru revize edilebilir? Yani bir tek hane ama daha yüksek bir tek hane mi bekliyorsunuz? Rakam olarak aklınızda bir rakam var mı?
Tabii Merkez Bankası'nın yedi nokta dörtten yukarı yönlü revizyonunda yüksek tek haneye doğru bir revize olacak. Tabii burada Merkez Bankası'nın patikada alt ve üst koridoru nasıl tanımlayacağı da bu orta noktanın hedeflenmesinde veyahut da belirtilmesinde önemli olacak.
Peki son olarak çok kısaca bir de sorayım, hemen döviz piyasalarındaki son durumda bir değerlendirelim. Dolar endeksi değer kaybediyor mu? İçeride biz aslında çok uzun zamandır dolar Türk lirası kurunda ciddi bir hareketlilik görmüyoruz. Euro biraz daha ayrışıyor. Son durumu sizden bir alalım hemen kısaca.
Tabii Euro Türk lirası, Euro dolar paritesinin bir on yedi üzerinde olması ve bir on sekiz bir on dokuz potansiyeline ulaşma beklentisiyle Euro Türk lirası yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman da sizin belirttiğiniz gibi dolar endeksi değer kaybetmesine rağmen veyahut da beş yıllık ülke risk primi beş yüzün üzerine çıkması, beş yüzün altına inmesine rağmen tepkisizliğini devam ettiriyor. Dolayısıyla bu altı seksen beş bölgesindeki yatay hareket devam edecek. Merkez Bankası'nın zaten e, zorunlu karşılıklardaki aldığı üç yüz baz puanlık artışla piyasaya gelen dokuz nokta iki milyar dolar ilave para kurun zaten yatay kalmasına devam ediyor. Dolayısıyla kurda yataylık devam edecek diye düşünüyoruz.
G C M Yatırım Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ederiz.